Pepee karate yapıyor.
Merhaba Pepee.
Merhaba Şuşu. Hı, karate adam. Karate adam. Kayt kia. Yahu. Kia. Hua. Çekilin. Karate adam geliyor. Hua, tua, tua. Ben de karate adam olmak istiyorum, ben de.
Bak sen.
İşte Karate Pepee. Yaşasın. Yo. Şua şua. Hu. Şua. Çıpıda çıpıda çıpıda. Ça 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 ça. Kiyay. Hua hua. Kiyahu. Kiyay. Kiya. Hadi gel Uğur Böceği karate yapalım. Kiyahu. Kiyay. Hua hua. Ça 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 ça. Vay. Kiya kiya. Ben karate Pepee. Kiyay. Vay. Yo. Yahoo. Gel Uğur Böceği karate yapalım. Uğur Böceği kaçıyor. Uğur Böceği kaçıyor. Yay. Kiya. Yaşasın Karate Pepee. Yahu. Ya. Ya. İşte orada, yakalayın. Kiya. Yakalayın. Yo. Şua şua. Şua.
Uğur Böceği bu karate oyunundan pek hoşlanmadı galiba Pepee.
Karate Pepee.
Hadi karatecilik oynayalım Şila. Kayt.
Hayır, ben karate oynamak istemiyorum.
Hayır, oynayacağız. Ben karate bebeğim. Kaç benden Şila. Hua! Kia! Kaç Şila. Yo. Şua şua.
Pepee yapma, karatecilik oynamak istemiyorum.
Yo. Karate Pepee geliyor. Ça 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 ça. Karate Pepee geldi. Hadi karatecilik oynayalım. Karate Pepee geliyor. Hadi karatecilik oynayalım. Karate Pepee. Yahoo! Kiat! Hua hua! Vay!
Arkadaşların Karate Pepe'yi pek sevmedi galiba.
Ben Karate Pepe'yim.
Şu Karate Pepee olma işini biraz abarttın sanki Pepee.
Kia! Ya! Şua şua!
Pepe'ye ne olduğunu bana söyleyebilecek biri var mı?
Pepee yalnız kaldı.
Peki ama sence neden?
Kimse benimle oynamıyor.
Karatecilik oynamaktan senin kadar hoşlanmıyor olabilirler Pepee.
Ama ben yalnız oynamak istemiyorum. Onlarla oynamak istiyorum Şuşu.
Peki, bir düşün bakalım. Onlarla oyun oynamayı nasıl başarabilirsin?
Kardeş geldi, oley! Evet, körebe. Körebe oynayabiliriz.
Belki karatecilik oynamak istemediler ama başka bir oyun oynamak isteyebilirler tabii.
Biz karatecilik oynamak istemiyoruz Pepee.
Tamam, Tamam. Körebe oynayalım olur mu?
Hı? Hı? Körebe mi? Hı? Evet, körebe oynayalım.
Yakalayacağım seni. Neredesin?
Pepee herkesin hoşuna gidecek bir oyun buldu sonunda. Aferin sana Pepee.
Seni.
Aferin.